Hakikaten e, bir yıl e, boyunca verilen bir emekten sonra onun meyvesini burada görmek bir taraftan e, güzel bir sevinç. Organizasyonun hacmini gördükçe de e, ayrı bir heyecan da e, içimizi sarıyor. E, organizasyonlarımız hakikaten e, sektörün gelişimine, dünyadaki yeniliklerin e, bütün üyelerimiz tarafından e, benimsenmesine, e, personelimizin gelişimi takip etmesi açısından e, çok verimli buluyoruz. E, bu sektörün gelişimine, ülkemizin gelişimine e, ciddi katma değer yarat yaratacağına inanıyorum. E, bence e, üreticilerle, tedarikçilerimizle kol kola beraber olabileceğimiz çok güzel bir atmosfer. Mekanımız da buna uygun. Ee, her şey yolunda, çok güzel.